Like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a Hellcat.
yirmi birinci haftada Tanzim Barış Noktası ile yine karşınızdayız. yirminci haftada goller, asistler yağmur gibi yağdı. Puanlar havada uçuştu ve biz fantezi futbol severleri çok da mutlu etti. yirmi birinci haftada fikstüre şöyle bir baktığımda geçtiğimiz haftaya benzeyebilir diye düşünüyorum. Yine bol puanlı bir hafta olabilir. Clean sheet bulmak biraz zor görünüyor sadece. Ee, ama yine de güzel bir hafta olacağını düşünüyorum. Oyuncu havuzumuzda da artık çok genişlediğini görüyorum. Daha da ara transfer sezonu kapanmadı. Maçları artık kafamızda daha iyi oynatmamız lazım. Önümüzdeki haftalarda oyuncu seçimlerinde rahat etmek adına. E, neyse lafı fazla uzatmak istemiyorum. yirmi birinci hafta kadromuzu ufak ufak kurmaya başlayalım isterseniz. üç beş iki sistemini tercih edeceğiz bu hafta. Kalemize de e, P O Sosyal Lig'in en fazla puan kazandıran kalecilerinden biri olan e, Alanyaspor kalecisi Marafona'yı alarak başlamak istiyorum. Alanyaspor üç haftada clean sheet alamıyor. E, bu hafta bence buna artık son verecekler. Bu durum biteceğini düşünüyorum ben Ankaragücü karşısında ve kaleme ilk olarak Marafona'yı alarak başlıyorum. Yedek kaleci tercihimi ise e, Hataysporlu Akın Alkan'dan yana kullanacağım. E, Münir'in cezalı olduktan sonra kaleyi devralan Akın Alkan'ın belki de son maçı olacak bu. Çünkü Münir'in son cezalı maçı e, belki kaleyi devredecek. Hatayspor'da eksik Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı maçın bence mutlak favorisi. E, Clean sheet'te de aday takımlardan biri bence bu hafta. O yüzden yedek kaleci tercihimi Akın Alkan'dan yana kullandım. Orta e, defanstaki ilk tercihimi ise e, Trabzonspor'un genç savunma oyuncusu Serkan Hasan'dan yana kullanacağım. E, Serkan Hasan haftanın benim gözümde clean sheet'e aday ikinci yani takımlarından biri Trabzonspor zaten. E, genç oyuncu Serkan Hasan da son hafta asistini yaptı. E, burada bizlere de iyi bir puan kazandırdı. Buradaki kadromuzda yine vardı. Rakipleri bu hafta Gençler Birliği olunca da e, haftanın clean sheet'e aday en yakın takımlarından biri Trabzonspor görünüyor. O yüzden defanstaki ilk tercihim Serkan Hasan oldu. E, ben bu hafta defans kaleci seçimlerinde üç takıma böldüm. E, bu üç takımda Trabzon, e, Alanyaspor ve Hatayspor oldu. E, her takımdan ikişer oyuncu aldım. E, Trabzonspor'dan ikinci defans oyuncusu olarak da e, sol bek Marlon'u tercih ettim. E, Klişte en yakın takım Trabzonspor görüyorum. E, rakipleri Gençler Birliği zor bir kadro çıkarıyorlar zaten. Bu hafta bence de haftanın en favori takımı Trabzonspor olduğu için e, defanstaki ikinci tercihim Marlon oldu. Defanstaki üçüncü tercihimi e, Alanyaspor kalecisini aldıktan sonra Alanyaspor'dan bir de defans oyuncusu alalım dedim. E, bu da Pol Sosyal Lig'in en fazla puan kazandıran defans oyuncularından biri olan tabii ki Steven Caulker oldu. Steven Caulker belki bir, bayağı bir haftadır suskun ama artık bu suskunluğuna son verebilir diyorum Ankara karşısında ve benim defanstaki üçüncü oyuncu tercihim oldu. üç takım demiştim. E, Klişte aday gördüğüm, gol yememeye, yemeyebilecek gördüğüm takımlar arasında biri de Hatayspor'du. Hatayspor'dan sadece Akın Alkan'ı almıştım yedek kaleci tercih olarak. Bir de defans oyuncusu tercih edelim dedim. O da e, skor üretmeyi seven e, Popov oldu. Popov e, skor üretmeyi seven bir de sağ bek oyuncusu. Bence Gaziantep Futbol Kulübü karşısında e, da maçın mutlak favorisi deplasmanda olmasına rağmen Hatayspor. Çünkü Gaziantep Futbol Kulübü'nün bu hafta çok eksikleri var. E, Hatayspor'un bence bir galibiyete imza atabilir deplasmanda. E, clean sheet de alabilirler. Popov benim defanstaki yedek oyuncu tercihim oldu. E, orta sahaya geçtiğimizde Fenerbahçe'nin Yunan Yıldız Sivasspor karşısında buz kesti resmen. Ama bu hafta e, pazartesi günü Fenerbahçe'yi sımsıcak yapabilir diye düşünüyorum. E, Kayserispor karşısında. Dimitris Pelkas benim orta sahadaki ilk tercihim oldu Fenerbahçe'den. E, orta sahada ikinci tercihimi Denizlisporlu Sagal'dan yana kullanacağım. E, Denizlispor belki İstanbul'da Galatasaray deplasmanında altı gollü bir mağlubiyet aldı ama Galatasaray karşısında sahada futbol oynamaya çalışan bir Denizlispor vardı. Yeni transferleri de bence takıma katkı vereceğini gördüm ben. Ee, Sagal da sahada çok etkili bir görüntü çizdi ve benim de bugün orta sahadaki ikinci tercihim oldu. E, bu seçimimde Karagümrükspor'un Beşiktaş karşısında da hiçbir varlık gösterememesi en büyük etkenlerden biri. Denizlispor'u Karagümrük karşısında favori görüyorum şu anda ben. E, orta sahada üçüncü oyuncu tercihimi ise e, bu senenin formda orta saha oyuncularından biri olan Göztepe'nin çocuğu Halil Akbunar'dan yana kullanacağım. E, Halil Akbunar geçen haftanın en fazla puan kazandıran orta saha oyuncusu oldu. Bu hafta, o hafta da kadromuzdaydı burada. iki gol bir asist performans sergiledi. Beşiktaş deplasmanında da bence takımın en büyük kozu olacak ve gollerini asistlerini devam edebilir diye düşünüyorum. Bu yüzden benim orta sahadaki üçüncü tercihim oldu.
Orta sahadaki dördüncü tercihimi Sivassporlu Hakan Aslan'dan yana kullanacağım. Hakan Aslan, McGradel işbirliği uyumu Fenerbahçe maçına kadar çok iyi gidiyordu. Bu uyum ben bu maç biraz bozuldu. Kasımpaşa deplasmanında tekrar devam edeceğini düşünüyorum. Bir Hakan Aslan golü daha izleyebiliriz. Benim orta sahadaki dördüncü tercihim oluyor. Orta sahadaki beşinci tercihimi geçen haftayı bay geçen Antalyaspor'un etkili orta saha oyuncusu Hamilton'dan yana kullanacağım. üç haftada bir gol bir asistlik bir performansı var Hamilton'un. E, Konyaspor karşısında Antalyaspor'un en büyük kozu olacağını düşünüyorum. Benim orta sahadaki beşinci tercihim oldu. E, orta sahada yedek oyuncu tercihimizi Alanyaspor'un sağ lideri Bakasetas'tan yana kullanmaya devam Bakasetas'tan yana kullanacağım. Bakasetas atmaya devam ediyor ama Alanyaspor kazanamıyor. Son iki haftada iki gol attı. Takımına bir türlü galibiyeti getiremedi Bakasetas. Ama bu hafta gollerle devam edecek Alanyaspor'un sağ lideri Bakasetas takımına galibiyeti getirecektir diyerek orta sahadaki oyuncumuzu Bakasetas'a yedekleyerek bitiriyoruz. Ee, gelelim forvet oyuncusu tercihlerimize. İlk olarak e, tabii ki Hataysporlu Mupenza'dan yana kullanacağız. E, Mupenza atmaya devam ediyor. Atmaya devam et-, ettikçe de biz de burada kadromuzda yer vermeye devam edeceğiz. Mupenza fırtınası esiyor diye-, diyebiliriz ligde. on üç golü bulunan golcü yine kadromuzda. E, ikinci forvet tercihimizi ise bir diğer gollü Rizespor'un golcüsü sekiz gol iki asisti bulunan Milan Škoda'dan yana kullanacağım. E, çok formda. Başakşehir deplasmanında olacak belki Rizespor ama Başakşehir'in bu durumda Rize, Rizespor'a karşı da işinin zor olduğunu düşünüyorum. E, durum da böyle olunca Milan Škoda bizim forvetteki ikinci oyuncu tercihimiz oldu. E, yedek oy-, forvet tercihimizi ise Denizlispor'un tecrübeli forvet oyuncusu e, Rodallega'dan yana kullanacağım ben. Ligde şu anda sekiz gol bir asisti var. Karagümrük karşısında takımın bence en büyük kozlarından biri olacak. E, tecrübeli oyuncu kadromuzun yedek forveti olarak yer al-, yer aldı. Bu şekilde kadromuzu bitiriyoruz. Kaptan tercihimizi ise bence tartışmaya gerek yok. O atmaya devam ettikçe biz de burada kaptan yapmaya devam edeceğiz herhalde. Mupenza'dan yana kullanıyorum kaptan tercihimi. Ee, böylelikle seksen bir milyonluk Tanzim Barış Noktası kadromuzu bitiriyoruz. Herkese bol puanlar, iyi şanslar. Görüşmek üzere. Mutlu Mesut, Bahtiyar kalın.
Like a Hellcat.